Kolombiya, Orta ve Güney Amerika arasında bir bağlantı noktası olması dolayısıyla stratejik bir konuma sahiptir. 1.141.748 kilometrekare yüz ölçümüyle Latin Amerika ülkeleri arasında 5. büyük ülke olan Kolombiya'nın Pasifik Okyanusu'na ve Karayip Denizi'ne kıyısı bulunur. Sınır komşuları Panama, Ekvator, Peru, Venezuela ve Brezilya'dır. Yaklaşık 48,32 milyon nüfusuyla Kolombiya, Latin Amerika'da Brezilya ve Meksika'nın ardından en fazla nüfusa sahip 3. ülkedir. Nüfus artış hızı %1,1, yaş ortalaması 28,9'dur. 20 Temmuz 1810 tarihinde bağımsızlığını kazanan Kolombiya'nın yönetim biçimi cumhuriyettir. Resmi dili İspanyolca, para birimi Kolombiya pesosudur. Ülkede okuryazarlık oranı %93,6'dır. Nüfusun %75'i kentlerde yaşar. Kolombiya 23,7 milyon civarındaki toplam iş gücüyle dünyada 28. sıradadır. İş gücünün %17'si tarım, %21'i sanayi ve %62'si hizmet sektöründe istihdam edilir. Nüfusun %33'ü yoksulluk sınırının altında yaşar. Ülkede işsizlik oranı %9,2'dir. Gayri safi yurt içi hasılası 381.822 milyon dolar, kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılası ise 8,98 dolardır. Petrol, doğalgaz, kömür, demir cevheri, nikel, altın, bakır, elmas ve hidroelektrik ülkenin başlıca doğal kaynaklarıdır. Tarım ilaçlarının aşırı kullanımı sonucunda Kolombiya'nın toprak ve su kalitesi önemli ölçüde düşmüştür. Ormanların tahribi ve özellikle Bogota'da görülen hava kirliliği ülkenin başlıca çevre sorunlarıdır. Volkanik aktiviteler, depremler ve mevsimsel kuraklıksa ülkede yaşanan doğal afetlerden bazılarıdır. Ülkenin başlıca tarım ürünleri kahve, kesme çiçek, muz, pirinç, tütün, mısır, şeker kamışı, kakao, yağlı tohumlar ve sebzedir. Ormancılık ve balıkçılık da gelişmiştir. Kolombiya'nın başlıca sanayi dalları tekstil, gıda işleme, tütün, demir ve çelik, madencilik ürünleri, otomobil montajı, kimyasallar, petrol işleme ve petrokimyadır. Sevgili izleyenler, pazar araştırmasına hoş geldiniz. Bugün Kolombiya konuşacağız. Yanımızda Burak Önder var. İstanbul Kimyevi Maddeler ve Mamulleri İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu üyesi, Ev ve Mutfak Eşyaları Sanayicileri ve İhracatçıları Derneği Başkanı ve Lüks Plastik Genel Müdürü. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kolombiya'ya lüks plastik olarak muhakkak irtibatlarınız oldu. Bir Kolombiya'nın genel özelliklerinden başlayalım. Neler gördünüz?
Evet, biz Kolombiya pazarına öncelikle 2010'lu yıllarda, 2010'un başında ilgi gösterdik. İlgi göstermemizin asıl nedeni malum bizim kendi tabirimizde yumurtaları farklı sepetlere koyma diye bir tanım vardır. Biz de imalatının %75'i ihracat olan bir firmayız. O günün konjektürüne baktığımız zaman ağırlıklı ihracatımız Orta Doğu ve Avrupa'ydı. Orta Doğu'da biliyorsunuz her geçen gün, her gün farklı krizler, farklı siyasal istikrarsızlıklar olabiliyor. Avrupa'da da ekonomik krizin başlangıcı olduğu zamanlarda kendimize yeni pazarlar bulmamız gerektiğinin farkına vardık. Bununla birlikte ilk önce uzak, belki biraz zor, uzaklığından dolayı bilmediğimiz bölge Latin Amerika'ya gitme kararı verdik. İlk seyahatimizi yine Ekonomi Bakanlığı'nın pazar araştırma desteği kapsamında Kolombiya, Venezuela ve Peru'ya yaptık. Tabii buralara gitmeden önce ele aldığınız zaman bu bazı değerleri, ihracat, işte ekonomik size tam olarak durumu yansıtamayabiliyor. Çünkü gelişmekte olan ülkeler ya da ikinci ve üçüncü dünya ülkelerinde bu verilere ulaşmak çok kolay olmuyor, reel verilere. Akabinde ilk turumuz Venezuela'ydı. Tabii Venezuela'ya gitmeden önce Venezuela'yı nasıl tanıyorsunuz haberlerden? İşte dünya güzelleri, işte çevre çok güzel. İşte Kolombiya'yı nasıl tanıyorsunuz? Daha çok mafya vesaire konularında haberlere çıkıyor. Tam tersine ilk durağımız Venezuela'ydı. Venezuela istatistik olarak çok daha iyi bir ülke pozisyonundaydı. Ama Venezuela realde güvenlik probleminin ciddi olduğu ülkelerden bir tanesiydi. İnanın otelden dahi dışarı çıkamadık. İkili iş görüşmelerimizin hepsini otelde yaptık. Dediğim gibi ciddi bir güvenlik sıkıntısı vardı. <clears throat> Akabinde ikinci durağımız Kolombiya'ydı. Kolombiya'da tam tersine o haberlerde gördüğümüzün, gazetelerde okuduğumuzun ikinci, üçüncü gazete sayfalarından tam tersine çok farklı bir ortam vardı. Güvenlik, özel biz Bogota'ya, ilk durağımız Bogota'ydı. Güvenlik son derece iyi. İnsanlar güler yüzlü. Gerçekten böyle cana yakın insanlar. İkili iş görüşmeleri çok güzel geçti. Ve ilk ticaret, tabii bu bölgeler biraz zor bölgeler. Hemen bir gitmenizde, bir fuara katılmanızda, bir heyetinizde ticari sonuç elde etmeniz zor. Biraz sürece dayanı. İlk gidişimizde ticari olarak iş yapamadık ama pazarı öğrendik. Satış kanallarını, dağıtım kanallarını iyi öğrendik. Akabinde ikinci turumuzda orada yerel marketlerle çalışmaya başladık. Kolombiya hikayemiz böyle başladı.
Kolombiya, Latin Amerika'da 5. büyük ülke ve oldukça son dönemlerde ekonomik açıdan da ferah seviyesinde bir artış meydana geldi, bir hareketlenme var. Yabancı yatırımcıların gözü orada. Peki Kolombiya'nın yabancı yatırımcılara bakış açısı şu anda nasıl?
İsterseniz bu soruya iki aşamalı cevap vereyim. Birinci aşama, Kolombiya pazarını gerçekten iyi tanımak lazım. Kolombiya, Brezilya ve Meksika'dan sonra bölgenin en büyük üçüncü nüfusuna sahip. 47 milyon bir nüfusu var. Yüz ölçüm olarak da 5. Büyüklükte. Ekonomik istikrar bakımında da bölgede en büyük 4. ülke. Kolombiyalılar halk çok sıcakkanlı, devamlı evet diyen, hayır demesini bilmeyen bir özelliğe sahip. Resmi dilleri İspanyolca. Zaten Latin Amerika'ya baktığınız zaman Brezilya hariç, Brezilya Portekizce konuşuyor. Diğer bütün ülkeler İspanyolca konuşmakta. Okur yazar oranı %93 ve Latin Amerika'nın en iyi eğitim sistemine sahip olduğu söyleniyor. Eğitimde eğitim sistemleri çok iyi. Kolombiya'yı biraz daha yakından tanıyacak olursak işsizlik oranı da %10 civarında. Yapılan araştırmalara göre de Kolombiya Güney Amerika'nın en üretken iş gücüne sahip. Kolombiya, sorunuza gelecek olsak, Kolombiya serbest piyasa ekonomisinin hakim olduğu bir düzendi. Özellikle 90'lı yıllardan sonra hem özelleştirme, serbest döviz kurundaki serbest piyasa ekonomisi ekonomik liberalleşmeye getirmiş. Bunun neticesinde de özellikle yine Amerika ile Amerika Birleşik Devletleri ile olan yakın ilişkisi, yine Amerika'dan son 10 yıla baktığınız zaman yabancı yatırımcıların %50'si Amerika bölgesinden olmuş. Amerika Birleşik Devletleri'nden olmuş. Sonuç olarak Kolombiya hükümeti son yıllarda yabancı yatırımcılar konusunda esnek ve çok farklı politikalar izlemekte ve ciddi olarak da yabancı yatırımcıları desteklemektedir.
Yeni gelişmekte olan ülkeler içerisinde Latin Amerika'dan bir tek Kolombiya var.
Evet.
Amerika dediniz az önce ve diğer gelişmiş ülkelerin tabii ister istemez gözleri Kolombiya'ya döndü. Kolombiya ile ilgili büyük rüyaları var. Nasıl yatırımları nasıl etkiliyor Kolombiya'nın şu andaki bu yıldızlık durumu?
Evet. Az önce dediğim gibi son 15 yılda çok ciddi ekonomik atılım gösterdi Kolombiya. Ekonomisini liberalleştirdi ve gerçekten yabancı yatırımcıların ilgisini çekti. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nden, Singapur'dan, İspanya'dan ciddi yatırımcılar almış son 10 yılına baktığınız zaman.
Sonuç olarak artan ve siyasi ve ekonomik istikrar ve az önce de bahsettiğim gibi genç nüfusun yaş ortalaması 27 ve en kaliteli iş gücünün Kolombiya'da, o bölgedeki en kaliteli iş gücünün Kolombiya'da olduğu çıkıyor verilerde. Yabancı yatırımcıların ister istemez dikkatini çekiyor bölge. Ve çalışma saatlerine çok esnekler. Ama Kolombiya'nın diğer bir özelliği, çalışma saatlerine çok esnekler. Çalışma saatleri daha uzun Latin Amerika'ya göre. Bu yüzden yabancı yatırımcıları çekmeyi başarmışlar.
Peki Türkiye bu aşamada nerede duruyor?
Türkiye baktığınız zaman yabancı yatırım yapan firmamız benim bildiğim kadarıyla bölgede yok.
Yok mu?
Yok, evet.
Oo. Yine geriden geliyoruz yani.
Yine geriden geliyoruz. Son 10 yılda yapılan yabancı yatırımların yarısı Amerika Birleşik Devletleri'nden. Amerika Birleşik Devletleri çok ciddi olarak Kolombiya'ya eğiliyor. Amerika'da bir Miami bölgesi var. Miami bölgesine gittiğiniz zaman herkes İspanyolca konuşur. Tüm levhalar İspanyolcadır. Ağırlıklı olarak Kolombiyalıların yaşadığını görürsünüz. Venezuela ve Kolombiyalıların. Ve orası ticaretin, Kolombiya ile ticaretin, Latin Amerika ile ticaretin döndüğü bir yer Amerika Birleşik Devletleri'nde.
<laughs> Dağıtım kanalları açısından değerlendirirsek, Kolombiya'da dağıtım kanalları açısından durum nedir?
Bu tabii yaptığınız işe çok bağlı. Ama uzmanlar Kolombiya pazarına yönelik Kolombiya'ya girmek istiyorsanız burada ağırlıklı distribütörler ve ajantalar üzerinden gitmenizi tavsiye ediyorlar. İlk girdiğiniz zaman. Birinci yol bu distribütör ya da biz ithalatçı dediğimiz importerlar. Burada da bu importerlar da, yani ithalatçılar iki kısma ayrılıyor. Bir kısmı traditional market dedikleri geleneksel markete satış yapanlar. Bir kısmı da daha çok süpermarket zincirlerine, o retailer store dediğimiz parakendecilere daha profesyonel yapan kişilere ürün veren gruplar. Bunları ithalatçıları bu şekilde ikiye ayırmak gerekiyor. Bir de parakendecilik sektörü çok gelişti Kolombiya'da. Özellikle Gazina Grup, Carrefour, Fransızlar burada ciddi çalışıyorlar. Latin Amerika'nın geneline baktığınız zaman da her ne kadar az önce konuştuk, Türkiye'nin uzak olması gibi sebepler olsa dahi Fransa'da uzak ama Fransa bugün Air France Güney Amerika'nın bütün bölgelerine uçuş yapıyor. Süpermarket zincirlerinin hepsinin birçoğunun orada şubeleri var. Yani bu pazar için bir şeyler yapmışlar. Türkiye'ye baktığınız zaman Türkiye'nin Latin Amerika'da uçtuğu iki bölge var. Bir tanesi Brezilya, Sao Paulo, diğeri de Arjantin.
Yani bu demek oluyor ki biz biraz geç kaldık. Ama bizden önce Fransızlar, Almanlar, İspanyollar daha yakın zaten, kültür olarak da daha yakınlar. Dil olarak da avantajları var. Singapurlular işin ilginci. Hatta Çinliler Kolombiya'da yatırım yapıyorlar.
Pazarlara çalışıyorlar önceden, boş pazarları hemen ilk başta değerlendiriyorlar.
Çalışıyorlar. Değerlendi, aynen.
Peki tüketicinin özellikleri neler Kolombiya'da?
Kolombiya'da tüketiciler için şöyle bir algı var Kolombiya'da. Bizim hani 80'li 90'lı yıllarda raflarda İngilizce gördüğümüz, Türkçe olmayan yazıyla gördüğümüz şeyler ilgi çekerdi. Avrupalı, her gördüğümüz yabancıyı Avrupalı zannederdik. Onlarda da böyle bir algı var. Yabancı ürünlere karşı ciddi bilgileri var. Kolombiyalı tüketiciler için ürün tasarımına çok ilgi gösteriyorlar. Ürünün fonksiyonel olması, ürünün tasarımı, paketlemesi ve cidden renkler dahi Kolombiya pazarı için çok önemli. Yani buradan oraya gidecek olan sanayicilerimiz, ihracatçılarımız bu özelliklere çok dikkat etmeli. Dediğim gibi çok ufak detaylar, ürünün renkleri dahi onların önem verdiği bir konu. Ambalajlarda özellikle medikal ve ilaç sektöründe İspanyolca zorunluluğu var. Ve İspanyolca tanımı, işte ilacın kullanılacağı yerler vesaire anlatılması gerekiyor. Yine ilaç sektöründe son kullanma tarihi, gıda sektöründe zorunlu. Ama diğer ürünlerde her ne kadar etiket zorunlu olsa da, yani ithalatçı etiket dedikleri importer label diye bir sistem var orada. Hangi ülkeden mal alınıyor, ürünün orijinali yani yapıldığı yer neresi, ithalatçı bilgileri, bunlar aslında Kolombiya pazarı için zorunluluktur. Ama çok sıkı denetimi yok gümrüklerde.
Ekonomik düzeyin artmasıyla birlikte şehirli hayatta bir artış söz konusu oldu. Orta sınıf, yüksek sınıfta bir artış söz konusu oldu. Bu tüketicilerin özelliklerinde etki etti mi?
Evet, Kolombiya Latin Amerika'nın en büyük 3. nüfusuna sahip ülkesi. Yaklaşık 47 milyon nüfusu var. Son 5 yılda ise son 5 yılda neredeyse tüketim harcamaları da iki katına çıkmış. Ve tüketici özelliklerine baktığınız zaman süpermarket zincirleri, zaman kavramı çok önemli Kolombiyalılar için. Evet. Burada artık Kolombiyalılar alışverişte çok zaman harcamak istemiyorlar. Bu yönüyle internet satışları, katalog satışları çok ciddi şekilde artmış. Bizim de en büyük çalıştığımız firma olarak çalıştığımız Kolombiya'da iki tane katalogdan satış yapan firmalar.
Bunlar ürünleri katalogda sergiliyorlar. Bayanların elden ele dağıtmasıyla yani ürünün satış rakamları var üzerinde. Bu şekilde bayanlar birbirine pazarlayarak ürünleri satıyorlar. Çok ciddi bir kanal Kolombiya'da. Hatta Latin Amerika'nın genelinde. Ama Kolombiya'da özellikle çok daha etkin bir satış kanalı bu. Yine süpermarket zincirleri, çok farklı süpermarket zincirleri bulabiliyorsunuz. Bizim çok büyük metrekarelere sahip zincirler. Bunun içinde tekstilden, gıdadan, ev ürünlerinden, elektrikli ev ürünlerinden hepsini içinde bulandıran bir sistem. Daha küçük boyutta hard discount store dedikleri daha fiyata uygun, daha küçük metrekarelerde, 100-150 metrekarelerde çok daha ucuz rekabetçi ürünlerin satıldığı süpermarket zincirlerini görüyorsunuz. Bir de satış kanallarında dediğim gibi katalogdan satış yapan firmaları görüyorsunuz. Tüketici özelliklerinde de kadınlar yine son yıllarda çalışma yaşamında aktif rol almışlar ve alışverişe ayrılan süreyi de daha kısa olarak tutmuşlar.
Reklam ve promosyon açısından ele aldığımızda bir ürünümüzü piyasaya sunmak istediğimizde nelere dikkat etmemiz gerekir?
Kolombiya pazarında tüketim mallarını, tüketim ürünlerini tanıtabilmek için yaygın bir tanıtım kampanyası yürütmek gerekir. Kolombiya'da aktif olarak 36 adet gazete bulunmaktadır. En iyi reklam aracılığı olarak da gazeteleri tavsiye ediyorlar. Yine internet reklamları da çok revaçta. Çünkü insanlar büyük zamanlarını internette geçiriyorlar. Ayrıca çok sayıda ticari ve iş dergisi, ulusal, bölgesel gazeteler ve dergiler, televizyon kanalları ve radyo kanalları bulunmaktadır. Bununla ilgili bu iletişim organlarını reklam açısından kullanmak faydalı olacaktır.
Kolombiya'da etkin rol oynayan sektörler hangileri?
Kolombiya'da moda ve ayakkabıcılık sektörü oldukça etkin bir sektör. Son yıllarda yapılan çalışmalarla Kolombiya, Latin Amerika'nın moda merkezi haline getirilmeye çalışıyor. Bunun yanında kömür en büyük ihraç kalemlerinden bir tanesi. Yine petrokimya ürünleri ihraç kalemlerinden önemli bir kısmını oluşturuyor. Bunun yanında aslında kahve denildiği zaman akla ilk gelen ülke Kolombiya'dır. Aslında Kolombiya kahve üretiminde dünyada 3. sıradadır. Ama çok daha markalaşmış kahve markaları var. Ve işte bugün Latin Amerika'da, hatta Amerika Birleşik Devletleri'nde Juan Valdez diye bir kahveleri var. Buradaki Starbucks'ın çok daha meşhuru o bölgede çok daha etkin rol oynayan kısmı. Kahve ihracatları da çok fazla. Bunun yanında Brezilya, Meksika ve Arjantin'den sonra da en büyük otomotiv üretimi yapan ülke konumundadır Kolombiya.
Kozmetik konusunda da bayağı etkin sanıyoruz, öyle değil mi?
Evet. Evet, kozmetik ve temizlik ürünleri de imalat sanayi içindeki diğer önemli sektör olarak gösteriliyor.
Kozmetiğe de önem veriyorlar.
Ve devletin de ciddi şekilde teşvikleri söz konusu bu sektörlerle alakalı.
Tabii Kolombiya deyince hani kahvesi ve mafyası daha ön plana çıkıyor ama madencilik çok önemli.
Evet, kömür ve petrol ürünleri Kolombiya ihracatında ana kalemlerden bir tanesi. Madencilik en önemli ürün gruplarından birisi olarak ele alınıyor Kolombiya'da ve ihraç kalemlerinin içinde en büyük paya sahip olan bu iki kesimi de kahveye koyarsanız üçü giriyor.
Şimdi biraz Kolombiya ile Türkiye arasındaki ticari ilişkilere isterseniz bakalım. Daha iyi olsun <laughs> isterdik. Programın başında da bahsettik. Biraz geri kalmışız. Özellikle Kolombiya'nın bu yıldızlaşma evresinde çok geriden geliyoruz ama yine de tabii bahsetmek lazım. Ticari ilişkilerimiz nasıl Kolombiya'ya?
Kolombiya ile dış ticaret açığı verdiğimiz ülkelerden bir tanesi. Yani bu ne demek? İhracatımız ithalatımızdan daha az ne yazık ki. Dediğim gibi Kolombiya bizim biraz ihmal ettiğimiz bir pazar. Ama son 10 yılda ciddi gelişmeler gösteriyor. Yani bugün Büyükelçimizin yanı sıra burada ticaret işlerimiz var. Ve ticaret işleri ciddi manada ülkenin, Türkiye'nin ihracatının artması için çalışmalar yapıyor. Bunun yanında Sayın Cumhurbaşkanımız 2 ay önce Kolombiya'daydı. Türk Hava Yolları şu an açılması da çok kısa zamanda direkt olarak Bogota'ya uçacak. Şu anda çalışmalar var, anlaşmalar var, bilet satış anlaşmaları var ama çok kısa sürede direkt olarak İstanbul'dan Bogota'ya sefer olacak. Bu ne manaya geliyor? Kolombiyalıların Türkiye'ye, Türklerin Kolombiya'ya gitmeleri daha kolaylaşacak. Bu ticari anlamdan çok önemli bir konudur. Tabii biz Kolombiya'yı ele aldığımız zaman yaptığımız yanlışlardan bir tanesi de hep şu oluyor. Kolombiya'yı hep Bogota'dan ibaret sayıyoruz. Halbuki Kolombiya çok büyük bir ülke ve çok farklı dinamikleri var. Bunlardan en önemlilerden bir tanesi tabii ki Bogota ama ticaretin döndüğü ikinci büyük ili Medellin. Ve çok tüccar kesimin olduğu bir yer burası. Bunun yanında Cali, Cartagena ve Barranquilla diye şehirler var. Bunlar da nüfusları 1,5 milyonun aşkın nüfuslar. Biz kendi sektörümüzde yaptığımız yanlışların başında hep Bogota'ya gitmek oldu. Hep ticari ilişkilerimizi Bogota'da sağlamaya çalıştık. Tabii ben şahsen bu 5 şehri gezdim. Ve 5 şehrin üçünde de aktif olarak ticaret yapıyoruz. Farklı kesimlerle, farklı şeylerle. Ve dediğim gibi mesela Kolombiya'nın en büyük süpermarket zinciri Exito'dur. Exito'nun merkezi Medellin'dedir. Buraya ürün satacaksınız, Medellin'e gitmeniz lazım. Yine Kolombiya'nın en büyük lokal süpermarket zincirlerinden bir tanesi La 14, LA14 diye geçer Türkçesi. Bu Cali'dedir. Yine toptancıların büyük bir kısmı liman şehri olan Barranquilla'dadır. Çok büyük depolar, çok büyük warehouse'lar bulunmaktadır burada. Yani Türkiye'den ticaret yapmak için Kolombiya'ya giden arkadaşlarımızın, ihracatçılarımızın muhakkak bu farklı şehirlerde ziyaret etmesini ben tavsiye ederim. Ulaşım Bogota'dan çok kolay. Çok sık uçak seferleri var. Tabii bu süreçte ne bekleniyor? Türkiye'de en son Cumhurbaşkanımız ziyaret ettiği zaman şu sonuç çıktı raporlarda. Ticari hacmini Kolombiya ile arttırmak istiyor.
Burak Bey, çok teşekkür ediyoruz. İkinci bölümde Kolombiya üzerine konuşmaya devam edelim.
Rica ederiz.
Sevgili izleyenler, ikinci bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.